Süper Lig'de yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe'de son olarak Jhon Duran transfer edilmişti. Çalışmalarını sürdüren sarı lacivertliler bu kez bir dünya yıldızınüz gözüne kestirdi. Alexis Sanchez için kollarını sıvayan Fenerbahçe oyuncunun sözleşmesini en ince ayrıntısına kadar hazırladı. Yaz transfer dönemindeki suskunluğunu Jhon Duran transferiyle bozan Fenerbahçe'nin Milan Skriniar, Marco Asensio ve Trossard gibi isimlerin yanı sıra Alexis Sanchez'e teklif götürdüğü ortaya çıktı. İtalyan basınından La Gazzetta dello Sport'un haberine göre, Fenerbahçe, 36 yaşında olan ve Udinese ile bir yıl daha sözleşmesi bulunan Alexis Sanchez'e yıllığı 4 milyon eurodan 1+1 senelik sözleşme teklif etti. Söz konusu habere göre sözleşmenin en ince ayrıntıları bile hazır. Buna göre opsiyon şartları şunlar: seneliği 4 milyon eurodan 1+1 yıllık sözleşme. Oyuncunun 15 gole katkı yapması ya da oynanan dakikaların %70'inde sahada olması. İtalya'nın Friuli bölgesindeki bağlarını denetleyebilmesi için oyuncunun kullanımına özel bir jette tahsis edilecek. İstanbul'a gelmişti. Öte yandan oyuncu geçtiğimiz ay gece yarısı sürpriz bir paylaşıma imzasını atarak, İstanbul'da olduğunu duyurmuştu. Aziz Yıldırım da istemişti. 2010 Dünya Kupası'nda yıldızı parlayan Alexis Sanchez, Fenerbahçe'de dönemin başkanı Aziz Yıldırım'ın da dikkatini çekmiş ancak Udinese'nin yüksek bonservis talebi nedeniyle transfer gerçekleşmemişti. Şilili Yıldız bundan bir yıl sonra 26 milyon euro bedelle Barcelona'ya imza atmıştı.